Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel iki şiş bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım. Modelimiz oldukça kolay arkadaşlar. Örgüye yeni başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği bir model. Modelim için şöyle 3 numara şiş, orta kalınlıkta da ip kullanıyorum. İlmek sayılarımızı da 2 ve katlar olarak atıyoruz. Ben ön hazırlık olarak şöyle bir miktar ilmek attım. Birkaç sıra lastik ördüm. Siz istediğiniz lastik ya da haroşayı modelimizin altına uygulayabilirsiniz. Ben şimdi modelimin nasıl yapıldığını paylaşayım sizlerle. Örgümüzün ön yüzündeyiz arkadaşlar. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. İlk sıramızı sıra sonuna kadar düz haroşa olarak örüyoruz. Modelimin ön yüzü, birinci sırası, sıra sonuma kadar düz haroşa olarak örüyorum. Sıra sonuma geldim. Döndüm. Modelimin arka yüzü, ikinci sırası, sıra sonuma kadar ters haroşa olarak örüyorum. İkinci sıramızı da sıra sonuna kadar ters olarak geldim. Döndüm. Modelimin ön yüzü, üçüncü sırası. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi öne alıyorum. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Şu şekilde bir tane düz örüyorum. Ördüğüm ilmeği şişimden düşürmeden aynı ilmeği şu şekilde bir de arkadan örüyorum. Ve şişimden bırakıyorum. İpimi tekrar öne alıyorum. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya attım. Bakın şuradan düz olarak ördüm. Şimdiden düşürmeden aynı ilmeği şu arkadan tekrar örüp bırakıyorum. İpimi öne aldım. Tekrar iki tane ters.
İpimi arkaya attım. Bakın düz olarak aldım. Ördüm bir tane. Şimdiden düşürmeden aynı ilmeği bir de şu şekilde arkadan örüyorum. İpimi öne alıyorum. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Bakın önce önden örüyorum. Şimdiden düşürmeden tekrar aynı ilmeği arkadan örüp şimdiden bırakıyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya attım. Düz olarak aldım. Ördüm şu şekilde, şimdiden düşürmeden aynı ilmeği tekrar örüyorum. İpim önde, iki tane ters örüyorum. İpim arkada, bakın düz olarak ördüm. Şimdiden düşürmeden aynı ilmeği tekrar ördüm. İpimi öne aldım. İki tane ters ördüm. Arkaya atıp kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimin 3. sırası. Modelimin 4. sırası ve arka yüzü. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya atıp ters ördüklerimizi bu sefer düz örüyoruz. İki tane düzümü ördüm. İpimi öne aldım. Bakın artırdığım ilmeğimle ördüğüm ilmeğimi bakın arkadaşlar iki tane ilmek yapmıştım. İkisini birlikte ters örüyorum. İpim tekrar arkada. İki tane ters ördüğümü bu sefer düz olarak örüyorum. İpim önde, bir tane ilmeği iki tane ilmek yapmıştım. İkisini birlikte ters örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Artırdığım ilmeğimi ikisini birlikte şu şekilde örüyorum. İpimi arkaya atıp ikisini de düz olarak örüyorum. İpim önde, bir ilmeği iki tane ilmek yapmıştım. İkisini birlikte örüyorum. İpim arkada, iki tane düz ördüm. İpimi öne aldım. Şu şekilde bir ilmeği iki ilmek yapmıştım. İkisini birlikte örüyorum. İpimi arkaya atıp iki tane düz örüyorum. Tekrar öne aldım. İki ilmeğimi birlikte şu şekilde örüyorum. İpimi arkaya attım. İki tane düz örüyorum. İpimi tekrar öne aldım. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Birinci modelimizi yapmış olduk. Tekrar ikinci modelim için sıra sonuma kadar bütün ilmeklerimi şu şekilde düz haroşa olarak örüyorum.
İkinci modelimin birinci sırası, sıra sonuma kadar bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Döndüm. İkinci sıramı da tekrar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuma kadar ikinci modelimin ikinci sırası ters örüyorum. Sıra sonuma kadar ters olarak geldim. Modelimin ön yüzündeyim. İkinci modelimin üçüncü sırası. İlk ilmeğimi örmeden alıp ipimi öne aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya attım. Bakın aynı ilmeğimi tekrar bir tane düz ördüm. Şimdiden düşürmeden şu şekilde tekrar arkadan örüp bırakıyorum. İpimi öne alıyorum. Ters örüyorum iki tane. İpim arkada, bir tane düz aldım. Şimdiden bırakmadan aynı ilmeği arkadan tekrar örüyorum. İpim önde, iki tane ters örüyorum. Düz ördüm. Şimdiden düşürmeden aynı ilmeği tekrar ördüm. İpim önde, iki tane ters. İpim arkada, düz ördüm. Şimdiden düşürmeden aynı ilmeği tekrar ördüm. İpimi ön aldım. İki tane ters ördüm. İpim arkada, düz ördüm. Şimdiden düşürmeden aynı ilmeği tekrar ördüm, bıraktım. Öne aldım ipimi, iki tane ters ördüm. İpimi arkaya attım. Bakın düz olarak ördüm. Şimdiden düşürmeden tekrar arkadan aynı ilmeğimi örüp bırakıyorum. İpim önde, iki tane ters örüyorum. İpimi arkaya atıp kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. İkinci modelimin üçüncü sırasını bitirmiş oldum. Döndüm. Modelimin arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıp ipimi arkaya atıp iki tane ters ördüğümü düz örüyorum.
İpim önde, bir tane ilmeğimi iki ilmek yapmıştım. İkisini birlikte şu şekilde örüyorum. Tekrar ipimi arkaya atıp iki tane düzüm var. Düz olarak örüyorum. İpim önde, bir ilmeği iki tane ilmek yapmıştım. İkisini birlikte örüp ipimi arkaya atıyorum. İki tane düz örüyorum. İpimi öne alıp iki tane ilmeğimi birlikte örüyorum. İpimi arkada iki tane düz. İpimi öne aldım. İki ilmeğimi şu şekilde birlikte ters olarak ördüm. İpimi arkaya attım. İki tane düz ördüm. İpimi önde, bakın iki tane bir ilmeği iki tane ilmek yapmıştım. İkisini birlikte ters olarak ördüm. İpimi arkada iki tane düz örüyorum. İpim önde, iki tane ilmeğimi şu şekilde ters olarak ördüm. İpimi arkaya attım. İki tane düzüm var, düz ördüm. İpimi ön aldım. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. İkinci modelimizi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Modelimin yapımı bu kadar. Ben modelimin ilerlemiş halinde göstereyim sizlere. Modelimin ilerlemiş hali de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle arkasında göstereyim. Erkek örgülerinde, bebek örgülerinde, atkı, bere, kazak, bluz, hırka, istediğiniz örgüde kullanabileceğiniz çok hoş, çok kolay, çok güzel bir model arkadaşlar. Modelimin yapımı bu kadar. Kanalımı beğenip abone olmayı, paylaşmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.